Sayın Valim, şu bahçenin içinden geçeceğiz.
Maalesef bir vatandaşımız e, yaralı olarak hastaneye kaldırılmıştı. Yapılmış olan bütün müdahalelere rağmen vatandaşımızı kaybettik. E, şu anda çok sayıda e, hanemizde de bodrum katlarında iki yüz kırk ihbar aldık. E, bodrum katlarda su basma ihbarı şeklindedir. Şu anda bizim belediyemizin ekipleri, AFAD'ımızın ekipleri e, olay mahallerinde suları boşaltıyorlar. Bulunmuş olduğumuz bu noktada ise üç evladımız kayıp durumdadır. Onları arama çalışmalarımız devam ediyor. Kolay gelsin. Sağ olun. Teşekkür ederim. Çıkartacağız. Yağmurluk getirebilir misiniz? Yağmurluk getirelim.
Hemen bir yağmurluk hemen.
Bir yağmurluk alalım.